Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Piggy oynayacağız. Ben mega oyuncu. Ben Piggy eskiden çok oynardım. Hatta en sevdiğim oyundu. Hatta eskiden bayağı pro oynardım. Bakalım paslanmış mıyız aga? Bakalım paslanmış mıyız? Adam Piggy bug'a mı soktu lan? Abi bunlar manyak galiba. Bunlar bulaşma. Sanma bilemedim ki. Bunlar benim korkuttu. Şimdi ne ihtiyaç yoktur diye düşünüyorum. Bu hangi renk? Bu turuncu galiba. Ben de bu var abi. Ne? Tam nereden geleceğini de bilmediğim için hat-trick falan atmaya çalışıyorum. Bu Şero her yerden gelebilir ki. Sıkıştım ki. Güzel abi 20 saniyeliğine gitti. Ne olur. Bay bay Piggy. Aga proluğumuzu yitirmemişiz. Proluğumuzu yitirmemişiz. Orada bende bir sürü kostüm var. Size göstermek isterim. Buyurun abi. Abi buyurun. Bu kiki mi dedin ha? Ekstra mı dedin ha? Var yani bende bayağı bir kostüm. Hani eskiden proydum. Eskiden çok oynadım. Eskiden dediğim gibi Piggy en sevdiğim oyundu. Normal seviyesi. Abi işte bir ara sonra oyunlar sıktığı için işte yani bu diye bıraktık ve bayağıdır. Hatta girmeyeli bir yıl olmuş olabilir, bir yıl olmamış olabilir ama bir yıla yaklaşıyordur girmeyeli. Ben de bir videosunu çekeyim dedim. Öyle yani.
Özlemişim düşmüşüm. Çıp. Ben genelde hep çıktı ikiye ayırdım abi, korktum yani. Hani proluğumu yitirmişim gibi korktum ve anne telefonu niye kastı bilmiyorum da yani proluğumu yitirdim gibi hissettim, anladın mı? Korktum. Korkuyorum şu an. Kanalın sikimisi oldu çünkü biraz korkuyorum. Hani proluğumu demiş olabilirim de player abi. Benim Piggy proluğumu hiçbir zaman yitirmem. Ben Piggy oğlumu mahvetmem C. Boşuna çabalamayın. Piggy oldum, herkesin içinden geçerim. Söyleyeyim. Old Gamer'ın geri geldi Piggy. Bana bir Piggy verdi. Şöyle bir herkes sevinsin. Bana bir Piggy ver. Allah belanı versin. Senin gibi bir Piggy var ya sen de. Karnaval değil. Karnaval çok var. Hep kaçabiliyorum. Oyun galiba bug'da kaldı. Şurada hep game over diyor çünkü. Neyse. Hadi olursan iyi olur Mr. P. Senin için gidiyorum. Ama burada Mr. P yok. Çünkü burada Mr. P olmaz, yasak. Abi benim oyun bug'da ya. Süre görebiliyorum ama bu bug beni rahatsız ediyor. Yani benim oyunum bug'da kaldı mı hep rahatsız olurum. Bak yine şu an bug'da. Aa, açıyorum açıyorum olmuyor ya. Bu hangi renk oğlum? Kırmızı galiba. Kırmızı olmasın. Yok, kırmızı buraya açıyor. Bu turuncu. <laughs> Hangi renk? Bu buranın olmayacağına göre. Harika bir kaçış yaptık. Bu mavi anahtar okey. Ve burayı açan var mı? Açmışsınız, almışsınız. Güzel. Benim oyun kasıyor. Onu yemiş olabilirim neyse. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Su, anti su. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Yani biliyorum. Burayı açtık. Pişimizi ben de bilmiyorum. Bir yanımız olabilirdi bakın. Çok hızlı kaçtık abi. Öyle yani. Biz hiç riske girmeyelim abi. Hemen risk. Obo şerif. Kolsuz bir şerif. İki kere sıktı vuramadı. Kendisi geldi çünkü. Hı, bir kod kaldı, bir şey kaldı. Şu tam bunu yapıyor. Oyun bug'da bu arada.
Abi tamam, ne kaldı ki? O tamam, onu aldıklarında şey. Al şunu onu abi. He. Aynen öyle abi. Hi vuracağız, kodu alacağız, kaçacağız. Abi bir dakikada kaçtık ha. İyi kaçtık. Ama Piggy burada işte bak, bu Piggy beni korkutuyor. Ama hiçbir zaman pro ben daha da pro oldum. Hani ben böyle giriyorum. Ne oluyor diyorum. Sonra yeniden gidiyorum. Biraz daha iyi oluyorum. Sonra yeniden gidiyorum, pro oluyorum. Yani ben oyunda bayağı bir girmedikten sonra girdiğimde daha da iyi oynamış oluyorum. Daha da pro oluyorum. Bazen bu kötü oynuyor bilmiyorum. Yani bazen kötü oynuyorum. Yani bazen kötü oluyor işte. Ama genellikle iyi oynuyorum. Ya da bu aralar öyle. Çok saçma. Açın abi. Hadi bay bay, ben kaçıyorum. Ulan be Piggy. Bayağı para kazandık yalnız. Bir dakika lan, ben en son ne kullanıyordum? Deste olması lazımdı. Evet abi. Benim en sevdiğim pik kostüm bu arada Desta. Ondan sonra da Arkada baktı. Ondan sonra da bu Tiger. O. Ama o üçü benim favorim abi. O üçünü severim ki anlatamam. Deste böyle havalıdır benim. Benim Deste havalı olduğu için hep onu oynuyorum. Dinozorlu da var, onu severim ama o dördüncü sırada. Pik olabilir. Bakın 2 ya da 3 kişi oldu mu burada? Benim pik olma şansım daha yüksek oluyor. 2 kişiyken tabii ki hep ben pik oluyorum. Öyle. Aga be, adam kimseyi öldürememiş abi ya. Burada pik olmayayım. Ay ben burada iyi pik olurum bak. Plant'te ben öyle iyi pik olurum ki anlatamam. Yani Plant'te ben pik olduğumu benden korkuyor. Ay ay. Artık bu seçilmesin ya. Vallahi şu kanaldan bıktım ha. Çünkü geçen kere kanal seçiliyor, böyle şey seçilmiyor zaten. Çünkü geçen kere pik oldu. Bu sefer de hem videosunu seçilmiş hem de old bir gamer olduğum için benim pik olmam lazım. Evet abi, boş verin şu player daha iyi ya. Allah ya. Abi niye traitor var? Traitor öf. Ben bu arada pik olmadan video tamam. Öyle bir oyun vardır arkadaş. Öyle bir oyun var. Mr. Abi traitor değilim ya. Şimdi ben nana yedim. 3 katil olacak çünkü şimdi. Piggy bot olacak. Ben burayı çok fazla geçemem. Burayı hep seçmesi bir sondaki böyle hani geliyor bizim kafamızı kesiyor kötü sonunda hep oraya onu yaparım. O sonu severim çünkü. Ve o güzel şarkı böyle piklerin oldu. Ah aga be, üzücü of. Bunu artık zaten ben çok üzülmüştüm, alıyordum. Ben şu an almıyorum. Şu an sadece gözlerim dolu. Eski günler. Yüzümü 25 bin değil, yüzümü 100 bin abonede göstermeyi düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Traitor gelecek şimdi bana bir bıçağı sap.
Arkadaşlar Traitor easy. Şimdi bir anda alacak bu. Ha, bu da bak şu anahtar önemli ama. Alayım ben. Heh, bunu alayım. Oğlum ben Traitor değil Mr. P ölmem değil mi? Çünkü ben bir ara Mr. P'li ölmüştüm. Hatta bir ara Mr. P beni vurmuştu. Ben öyle ölmüştüm. Abi yani şu Traitor gibi de ay bismillah. Bu bir işe yarıyordu ama. Bu şey değil ama yok ya, bu diğer taraftaydı ama. Ama bot geliyor. Hey arkadaşlar bot geliyor. Arkadaşlar bot çok fena geliyor. Wow, bot geliyor. Wow. Wow, nereden geleceğini bilmiyorum. Wow. Oradan geldi. Buramız Piggy'sini oynuyoruz. Buradan çık yukarı. Gel wow gel. Tipi yukarıda galiba. Aynen öyle abi. Kızı kovalıyor. Kız da batarya. Oraya girmeliyim. Kızım sen şu abi kız bu arada traitor ha, haberiniz olsun. Çünkü batarya buraya lazım. Abi benim peşime takılma vallahi döverim ha. Bir dakika bu lazım ilk. Bunu da açacağım çünkü. Koyacağım geri. Bu kız bataryayı aldı. Bataryayı aldı da koyması lazım. George. Ha katil durdurdu. Katil o kızdı değil mi lan? Katil o kızdı. O kız da gitti şu Red Badge adındaki şu öldü. Oğlum dur oğlum niye burada kaldı? Alo oyun. Evet bakın katil bu kız. Ama katil olduğunu bilmiyordu galiba. Daha yeni değil şey yaptı. Neyse ben abi bir olduğumdan herkesi böyle temizleyip videoyu bitireceğim arkadaşlar. Maalesef kusura bakmayın. Ha çünkü bu arada sınav haftasındayım. Biraz hastayım, bu yüzden çok video yetiştiremeyeceğim. Abone olup like atmayı unutmayın. Buraya siz değilsen abone olup like at. Ha bu ofiste hiç halt yapamadığım için plant. Cidden bunu abi hastanede metroda hiç halt yapamıyorum ya. Evde de bu arada hiç halt yapamıyorum. İlk şeyde kanalda. Yani tek halt yapabildiğim yer galiba plant. Biraz daha oynasam eski probleme kavuşup her yerde yapabilirim. Eskiden çünkü her yerde yapabilirim. Oğlum ne botu lan? Lan ne botu? Dalga mı geçiyorsun?
Ben giderim abi. Bu ne dalga geçiyorlar? Tövbe bismillah, tövbe bismillah. Tövbe ne botu lan? Arkadaşlar eğer bu videoya 2 like gelirse, bakın 2 like gelirse devamı gelecek ama siz 2'den fazla da atmaya çalışırsanız sevinirim. Hastayım, geçmiş olsunlarınız. Abone, bir geçmiş ol hala hastayım bu arada. Bir geçmiş olsun için abone ve like. Başka bir şey istemiyorum. Allah razı olsun. Abone ve like atanlar. Allah'ım abone ve like atanlardan. Allah'ım abone ve like. Allah'ım like atıp abone olanlara istediği her şeyi ver. Amin. Hadi baş. Botsa öldük. Bir keresinde bir ses beni şöyle yanından geçmiştim. Geçmiş gaza gelmiştim, ölmüştüm. Botsa öldük. Çıkayım. Bu taraftaysa mantıken bu tarafındır. Çok zekiyim. Bu zekayla ben çok yaşamam. Daha botun geleceğimiz ilk beni görecek olması talihsizlik. Hadi lan hızlı aç. Lan niye açmıyor? Abi aç. Ama oranın değil mi yoksa? Ben de kilim açtım onu da bilmiyorum ya. Çok saçma. Niye bu oyun böyle baktı? Çünkü şarjım az, evet. Şarjım az. Ama arkadaşlar aşırı laglı ha. Öyle böyle bir lag yok abi. Onu. Gel koy bunu. Gel hızlı ol. Her an çıkıp gelebilir. Koydun mu? Koy elini al. Kızım elini alsana. Anne elini alsana kızım. Allah'ım sen sabır ver. Anne videodayım Allah'ım bu kız. Bakalım kapıyı açayım misin? Allah'ım bu kız mı? Hangi mallarla girdim ya? Bu Piggy'deki insanlar ben açacağım ben açacağım diye neden bu kadar mal oldular ya? Sen niye benim peşime takıldın? O kapı nasıl?
Ben böyle oynuyorum. Arkadaşlar. Biraz yürüyeyim neyse. Oğlum ekran gelsin lan. Oğlum ne yapayım artık? Bitiriş olarak yapacağım. Orada bir YouTuber tanıdığınız varsa ya da işte ancak bu kanallar katı özelliğini kurmayı biliyorsanız lütfen bana bir Roblox hesabınız falan bir şeylerden ulaşın işte. Bana yardım edin. Neyse bir videonda <clears throat> videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bir videonun daha sonuna geldik. Mega olun, mega kalın, hoşça kalın. Ben de video yapmadığım için özür dilerim.